iki bin on sekiz yazında Karpat Dağları'nın derinliklerinde üç turist kamp yapmak için yola çıktı. Terk edilmiş bir ormanın kalbine doğru ilerlediler. Bir daha asla geri dönmediler. on gün sonra arama ekipleri kamp alanlarını buldu. Çadırlar hala ayaktaydı, sanki bir an önce terk edilmiş gibi. Soğumuş yemekler dokunulmamış, eşyalar yerli yerindeydi. Fakat ayak izleri ormanın daha da derinlerine doğru uzanıyordu. Bir noktadan sonra bu izler aniden kesiliyor, sanki hiç var olmamış gibi kayboluyordu. Kurtarma ekibinden biri, ormanın sessizliğini kulakları acıtacak kadar derin diye tanımladı. Termal kameralar hiçbir canlı ısısı tespit edemedi. Ancak ses kayıt cihazları gece sıfır üç on ikide uzaklardan gelen boğuk bir ses yakaladı. Tek bir kelimeydi, yardım edin. Sesin kaynağına ulaşıldığında sadece yaşlı bir ağaç vardı. Gövdesine çakılı eski bir kamera bulundu. İçinde son beş dakikalık bir kayıt vardı. Kamera titriyordu. Yaprakların arasından bir gölge yaklaşıyor, giderek büyüyordu. Ardından ekran aniden karardı. O ormana bir daha kimse girmedi. Yalnızca rüzgar her gece aynı saatte aynı sesi taşıyor. Yardım edin.